Böyle mi oynuyor Çilli Horoz?
Evet böyle.
KARANİKO.
Böyle oynuyor çalışıyor.
Hadi koltukta göster bakalım nasıl oynuyor.
Mu kaçımıza dan dan dan.
<laughs> Kucağımdan in.
Dam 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 ucumuza da da
Aleykümselam. Hadi tekrar oyna. Çok güzel oynuyorsun. Hadi bir daha oyna. Hadi. Hadi belki oynarsan sana sakız veririm.
Tamam. Ben çok yoruldum anne.
Teşekkür ederim Enes.
Çok yoruldum.
Enes Ecrin yazıyor sanırım, değil mi?
Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun?
Bağırdım, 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 bağırdım.
Sakız verirsen belki yorgunluğun geçer mi?
Hı hı.
Geçmez mi?
Geç, geçer.
Geçer mi? O zaman tamam. Ben sakız alıp geleyim.
Tamam. Anne.
<gasps> Karan, hani senin şey, ım, halay çekmek için salladığın nerede? Getirelim mi onunla oyna?
Hı?
Olur mu? Hadi gel. Çok yorgunum diyor. Bayağı yorulmuş. Ne yaptıysa bütün gün. <laughs> Sakız çiğnesin yatsın. Evet.
Yok, anne yok anne. Yok, bunu değil, bunu değil anne.
Hangisinden istiyorsun? E, sakız. Hangisinden istiyorsun?
Tamam.
Hı? Ne istiyorsun? Tamam hadi söyle, ne istiyorsan vereceğim.
Tamam.
Ne istiyorsun?
Şey istiyorum.
Tabii ki de yapacağım şimdi, bir dakika. Ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Şey istiyorum.
Hoş geldiniz.
Osman yemek yiyeceğim.
Ozmo yedin sen bugün bence.
Tamam.
Hadi başka bir şey iste. Çabuk iste.
Tamam.
Evet, seni dinliyorum.
Önce yeşil istiyorum.
Seç bakalım içinden bir tane.
Ben istiyorum.
Evet, yeni açtım. Ne istiyorsun oğlum? Seni dinliyorum. Karan, dolabı kapatıp gidiyorum ben yani. Seninle uğraşamayacağım şu anda.
Anne.
Saçmalıyorsun. Ne istiyorsun?
Anne.
Ne istiyorsun?
Sen masaya oturup şey istiyorum senden.
Ne istiyorsun?
Masaya oturacağım.
Neden masaya oturacaksın? Masaya oturmadan da isteyebilirsin.
Hı?
Hoş geldiniz.
Tamam, ben de
Çocuğum ne istiyorsun?
Masaya oturttu beni.
Hayır, ne istediğini söyleyeceksin. Evet, söyle, seni dinliyorum. Teşekkür ederiz kalp atanlar için. Ne istiyorsun?
Ben şey istiyorum.
Bak bir şey vereceğim dedim, şu anda suyunu çıkartıyorsun. Gidiyoruz o zaman, vermiyorum hiçbir şey.
Lele.
Ne istiyorsun o zaman söyle.
Sakız. Sakız.
Yani gerçekten saçmaladın şu anda. Al. Al içinden bir tane. İndir yere. Bir tane al içinden. Tut. Yeşil neredeymiş? Buradaymış. Al. Hangi renk o? Her neyse istediğin rengi aldın. Kendin bilirsin. Hadi yürü bakalım. Koş. Koş koş, yakalayacağım seni, koş. Çok komik. Ver bakalım. Tersten bastın. Gel otur yanıma. Hadi gel ablalarla abilerle konuşalım. Söyle merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, kanalı dansla açıyor şu anda. Hadi kalk, koltukta oyna. Hadi. <laughs> Hadi kimse seni görmesin, saklan. <laughs>